Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Günümüzde birçok kanser türü erken tanı ve tedaviyle kontrol altına alınabiliyor. Ancak bazı kanser türleri hakkında hala yeterince bilgi sahibi değiliz. Bunlardan biri de mesane kanseri. Peki mesane kanseri nedir ve neden olur?
Mesane kanseri, mesane duvarını örten epitelden kaynaklanan kanserdir ve erkeklerde dünyada 4. sıklıkta görülen kanser türüdür. Ortalama 100 binde 24 kadar görülür. Mesane kanserinin birçok sebebi vardır. Bunların içerisinde önlenebilir sebepler en önemlileridir. Birinci sırada tütün ürünü kullanımı, ikinci sırada obezite ve özellikle yağlı beslenme, üçüncü sırada sık idrar yolu enfeksiyonlarına bağlı bazı değişiklikler, dördüncü sırada mesane yabancı cismine bağlı olarak gelişebilen squamous kanserler vardır. Mesane kanserinin en sık bulgusu ağrısız, pıhtılı hematüri, yani idrarda kan görülmesidir. Muhakkak sistoskopi dediğimiz yöntemle mesanenin içine bakılmalı ve eğer orada bir lezyon görülüyorsa kapalı şekilde ameliyatla bu lezyon alınmalıdır. Mesane kanserinin tanısı patolojiyle konulur.
Kapalı mesane tümörü ameliyatı, mesane tümörlerinin tedavisinde etkili ve minimal invaziv bir yöntemdir.
Mesane kanserinin tedavisi kapalı ameliyatla bu şekilde yapılır. Sonra gelen patoloji sonucuna göre nasıl bir plan takip edileceği öngörülür. Burada eğer duvara herhangi bir yayılım yoksa, TA dediğimiz durumsa hasta düzenli sistoskopilerle takip edilir. Eğer ara form varsa, yani bir kısmına yayılmışsa, bu durumda ise hastaya mesane içerisine BCG dediğimiz verem mikrobunu vererek bir tedavi uyguluyoruz. Bu şekilde yine tedavisini yapar, yine belli aralıklarla sistoskopi ile kontrolünü sağlarız. Maalesef eğer kas dokusuna yayılmışsa o zaman idrar kesesini almak gerekebilir. Eğer hastanın hastalığı metastatik, yani yayılmış durumda ise hastaya kemoterapi ve radyoterapi protokolleri uygulanır. Bu tedavilerde vücut direncini desteklemek amacıyla destek tedavileri de verilmektedir. Mesane kanserleri için rutin bir tarama programı yoktur. Bu nedenle özellikle idrarda kan gördüğünüzde muhakkak bir üroloji uzmanına başvurun.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.